Herkese merhabalar. Eser'in Tatlı Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizler için çok kısa sürede yapabileceğiniz yoğurt tatlısı tarifi hazırladım. Tarifimi öncelikle şerbeti hazırlamakla başlıyorum. Tencerenin içerisine üç su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı su ve bir tatlı kaşığına kadar limon suyu sıkıyorum. Ve şerbet malzemelerimi şöyle bir karıştırıp ocakta kaynamaya alıyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte on dakika kaynatıp ocaktan almanız yeterli. Şerbetimi kaynattım. Ilıması için kenara alıyorum. Tatlım için yoğurma kabının içerisine iki adet yumurta, yarım su bardağı şeker ekliyorum ve mikser yardımıyla çırpıyorum. Tam bu aşamada limonun aromasını tamamen vermesi için bir adet rendelenmiş limon kabuğu ekliyorum ve mikserle köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtayı ve şekeri iyice köpürttükten sonra içerisine bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ ve yarım limonun suyunu sıktıktan sonra içerisine ekliyorum ve mikserin en düşük devriyle karıştırıyorum. Daha sonra un ilavesi yapmaya başlıyorum. Unu eleyerek kullanıyorum. Undan bir miktar ekledikten sonra üzerine iki paket kabartma tozu ekliyorum ve eliyorum. Bu tarif için toplamda iki su bardağı un kullandım. Malzeme listesini yorumlar kısmına ekliyorum. Oradan bakabilirsiniz. Unu eledikten sonra mikserin en düşük devriyle karıştırıyorum. Hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Spatula ile şöyle kenarlarını toparlayıp kalıbıma dökmeye başlıyorum. Tarifim için büyük kare borcam kullanıyorum. İçerisini yağladıktan sonra hazırlamış olduğum harcı döküyorum. Harcın içerisindeki hava kabarcıklarının gitmesi için şöyle bir sallıyorum. Daha sonra da masaya birkaç kez vurduktan sonra artık tatlımız fırına girmeye hazır. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyorum. Tatlımız fırından çıktı. Toplamda benim fırınımda otuz otuz beş dakikada pişti. Her fırın farklı olduğundan pişirme süresi değişiklik gösterebilir. Tatlımız sıcakken üzerine ılımış olan şerbetini veriyorum. Gördüğünüz gibi şerbetini sünger gibi çekti. Kenarda bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Bir saatin sonunda yoğurt tatlımızı dilimlemeye başlıyorum.
Yoğurt tatlımın üzerini süslemek için Hindistan cevizi ve dövülmüş ceviz kullanıyorum. Siz farklı şekillerle de süsleyebilirsiniz. Yoğurt tatlımız artık sunuma hazır. Şöyle hemen bir dilim alıp sizlere kıvamını yakından göstermek istiyorum. Sünger gibi şerbetini tamamen çekmiş ve çok güzel şekilde pişmiş. İnanılmaz lezzetli ve çok pratik bir tatlı. Şerbetini kısa sürede çektiği için hemen sunum yapabiliyorsunuz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de bir tarifimin daha sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve sayfamıza destek olmak için takip etmeyi unutmayın lütfen. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.